Bu dersimizde Photoshop programına ait taşıma aracını ve seçim araçlarını anlatacağız. Photoshop'ta yapılacak işlemlerin çoğu için önceden seçim yapmak gerekir. Bu nedenle seçim araçlarını tanımaya çalışalım. Toolbar'ın en üstünde yer alan Move Tool taşıma aracıdır. Katmanları ya da seçili alanları taşımamızı sağlar. Bu özelliği seçtikten sonra mouse'un sol tuşuna basılı tutarak katmanı istenilen yere taşıyabiliriz. Seçim araçları resim üzerinde istediğimiz alanları seçmemizi sağlarlar. Marquee Tool, Lasso Tool, Magic Wand ve Quick Selection bu işlemler için kullanılan araçlardır. Bu araçlar da kendi içlerinde kullanım alanlarına göre alt kategorilere ayrılırlar. Marquee Tool, Photoshop'un en basit ve en temel seçim aracıdır. Rectangular Marquee Tool, dörtgen işaretleme aracıdır. Kare ya da dikdörtgen çizmek için seçili alan yaratır. Shift tuşuna basarak seçim yapılırsa kare seçim yapar. Shift'siz seçim yapılırsa seçim dikdörtgen şeklinde olur. Elliptical Marquee Tool, oval seçim yapma aracıdır. Shift tuşuna basılırsa seçim daire şeklinde olur. Single Row Marquee Tool, tek sıra işaretleme aracıdır. Tek piksel olarak yatay seçim yapılır. Single Column Marquee Tool, tek piksel olarak dikey seçim yapılır. Bir diğer seçim aracımız Lasso Tool'dur. Kement aracı da denir. Tek bir hareketle seçim yapmayı sağlar. Seçilmek istenilen bölge, mouse'un sol tuşuna basılı tutularak tek bir hareketle seçilebilir. Polygonal Lasso Tool, adım adım seçim yapma aracıdır. Daha çok düz seçimler için uygundur. Mouse'un sol tuşu ile resim üzerinde tek tek tıklamalar yaparak seçim alanı oluşturulur. Başladığımız noktaya döndüğümüzde ya da çift tıkladığımızda seçim tamamlanmış olur. Magnetic Lasso Tool, manyetik olarak seçim yapmaya yarayan araçtır. Kontrast ve renge duyarlıdır. Seçim yapılacak alanın başlangıç noktasına tıklanır. Daha sonra seçilecek alan etrafında mouse ile dolaşılır. Geri almak istediğimiz seçimler için klavyeden Backspace tuşunu kullanabiliriz. Bu tuş yardımı ile en son yapılan işlem geri alınmış olur. Quick Selection Tool ile renk tonuna göre istenilen bölgelerin seçilmesi sağlanır. Seçim aracı alınır ve seçilmek istenilen bölge üzerinde tıklamalar yapılarak seçim gerçekleştirilir. Daha hassas ya da kaba seçimler yapmak için Options Bar'dan fırça boyu ayarlanabilir.
Magic Wand Tool. Bu araç sihirbaz çubuğu olarak da adlandırılır. İmaj üzerindeki benzer renkleri seçmek için kullanılır. Daha hassas seçim yapmak için Options Bar'da bulunan tolerans değeri düşürülür veya artırılır. Örneğin bu resim için toleransı yüz elli ve on olarak belirleyerek seçilen bölgelere bakalım. Seçime yeni alanlar dahil etmek istersek Shift tuşuna basılı tutarak mouse'un sol tuşuna tıklamamız yeterli olur. Özlem Temelli.